İşin şeyi şöyle, Burak benim sevdiğim bir insan ve biz Burak'la beraber Eskişehir'de çalıştık. Daha öncesi de var ve ondan sonra Trabzonspor'da da beraberdik. Futbolculuğu gerçekten mükemmeldi. Özellikle Trabzon'da çok sıkıntılı bir dönemde gittiydim oraya da. Ve orada Burak olağanüstü şekilde oynadı. Çok iyi oynadı. Çok güzel goller attı. Takımına çok büyük faydası oldu. Yani ben Burak'la tabii ki yüz yüze görüşmedik. Telefonla da görüşmedik. Hiç bu şeylerde başlayınca. Yani görüşmemiz olmadı ama Burak'ı biliyorum. Yani nasıl bir kişilik, karakter olduğunu da biliyorum. Onun için yani öyle bir şeyimiz olmadı. Bir görüşme şeyimiz olmadı. O da tabii ki yeni geldi. Hollanda'da yurt dışından geldi. Ondan sonra yani Burak'taki tek şey, Burak erken başladı. Şöyle erken başladı. Çok hırslı birisi. Ama tabii ki bu antrenörlükte belli bir yere gelmeniz gerekiyor. Yani ben iyi futbolcuyum veyahut da Burak iyi futbolcu, biz hemen gidip antrenör olamayız yani. Olsak bile bilemeyiz. Yani bizim ekibimiz olması gerekiyor. Biz yani futbolu bıraktıktan sonra antrenörle başladığımız zaman yanımızdaki ekibin çok iyi olması gerekiyor. Bir de mesela anatomiyi biz bilmeyiz fazla ama benim yanımdaki ekibimdeki bilir. Kondisyoner arkadaşımız, üniversiteden aldığınız arkadaşlar falan, spor akademisinden aldığınız arkadaşlar. Onlardan yararlanmak gerekiyor bazı şeyleri. Bir de bizlerin kesinlikle tecrübe kazanmamız gerekiyor. Ben hep kendimi örnek veriyorum ama kusura bakmayın. Yani şöyle, eğer başladınız, bitirdiniz futbolu, gidip bir yerde staj gibi bir şey görürseniz büyük bir avantaj sağlar. Ben ilk bitirdim, milli takıma başladım. Ümit Milli Takımı'na. 2 yıl orada çalıştım. Ümit Milli Takımı'nda. 2 yıl sonra Mustafa Hocam'la, Denizli Hocam'la A takımıma geçtim. A takımla çalıştık. Oradan sonra Mustafa Hocam Fenerbahçe'ye gitti. Kendisi. Ben ayrıldım. Ne yapacaksın dedi. Gel dedi. Ben yok dedim. Ben İngiltere'ye gideceğim. İngiltere'ye gittim. Ve orada 3-4 tane takımın antrenmanlarına çıktım. Newcastle'ın, Aston Villa'nın, böyle onlardan antrenmanına çıktım. Oradan geldim ve Türkiye'ye geldiğimde Serdar Bilgili Başkan, çok değerli bir başkan, Beşiktaş'ın başkanı. Beni aradı. Daum'u alıyoruz dedi. Daum dedi seni yardımcı istiyor dedi. Ben de dedim ki ben dedim gelirim ama dedim 6 ay gelirim dedim. Yani devrede gelirim. Devrede gelmişti zaten. 6 ay gelirim dedim. Sonra ben tek çalışacağım dedim. Ve ondan sonra 6 ay geçti. Daum'la çalıştım. Ondan sonra da Göztepe'de Tek başıma başladım. Yani onun için yani Burak da çok iyi antrenör olabilir. Tabii ki belli bir evreleri geçmesi gerekiyor. Yani. Ama şey gibi şey görüşmedik ama Burak'la yüz yüze.